Kanalımda bugün sizlerle sıcak yaz günlerinde ferah ferah tüketebileceğiniz, ana öğün yerine de yiyebileceğiniz pratik ve doyurucu yoğurtlu karidesli makarna salatasını paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Öncelikle üç yüz elli dört yüz gram kadar makarnamızı kaynar suda haşlıyoruz. Yumuşadıktan sonra süzüyoruz. Yoğurtlu sosunu hazırlamak için bir kase susuz yoğurdu, süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. bir adet limon kabuğu rendesini, beş yemek kaşığı zeytinyağını, bir adet limon suyunu, bir büyük diş rendelenmiş sarımsağı, tuzunu, karabiberini ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tuz ve karabiberi tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz kullandım. Bu yoğurtlu karışımla süzdüğümüz makarnaları buluşturuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Servis tabağı içerisine önce yoğurtlu makarnayı alıyoruz. Üzerine yarım demet doğramış olduğumuz dereotunu ilave ediyoruz ve bir kase karidesimizi de serpiyoruz. İster direkt bu şekilde, isterseniz de karıştırarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.